Sevgili izleyicilerimiz, bu hafta Sakarya Nehri'nin kenarında Söğütlü ilçesine bağlı Mağara köyündeyiz. Sesim çok kötü. Yaklaşık 10 haftadır rahatsızım. Bu yüzden öncelikli olarak çok özür diliyorum. Efendim yanımızda Müezzin Yıldırım var. Beraber bu hafta kaz çobanlığı yapıyoruz. Nasılsınız Müezzin Bey?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sizleri gördük, daha da iyi oldum. Daha da iyi oldu.
Teşekkür ediyoruz, bizi kabul ettiniz.
Rica ederim, ne demek, her zaman.
Kaç baş kazınız var?
200 civarı.
Bunların kaçı erkek kaçı dişidir?
Şimdi şöyle, 3'te 1 oranında erkek, yani 200 bölü 3 dersek işte 60-70 civarı erkek, diğerleri de dişi kazdır.
Peki bize genel olarak kazları anlatır mısınız? Ben şöyle bilirim, kaz eti güzeldir ve kazlar aynı zamanda çobandır. Yani daha doğrusu koruyucu olarak işletmelerde bulundurulur. Balıkesir'de görev yaptığım sıralarda öyle görmüştüm.
Evet.
Ama siz burada damızlık kaz üreticisi olarak bulunuyorsunuz.
Evet.
Damızlık kaz nasıl üretilir? Nasıl yapılır?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bizler kaz deyince zannederiz ki mesela Türkiye'deki veyahut da dünyadaki bütün kazlar aynı ırktır. Öyle değil. Mesela Türkiye'de aşağı yukarı 80 civarında kaz ırkı vardır. Bunların her birisinin ayrı ayrı özellikleri vardır. Efendim, şimdi mesela öyle ırklar vardır ki canlı ağırlığı 2,5-3 kilo civarında olanlar var. Efendim 4-5 kilo gelenler var. Efendim 6-7 kiloya ulaşanlar var. 8-10 kiloya ulaşanlar var. Efendim 12-13 kiloya kadar ulaşanlar var. Tabii bu normal beslenmede efendim çok özel bir besleme uygularsanız bu ağırlıkları %20 falan gibi de %10, 15-20 gibi de bir arttırma söz konusudur. Tabii yetersiz beslenmelerde de tersine olur, yani o ağırlıklar da düşer.
Peki mesela kazların doğumdan itibaren yaşam süreci kaç yıldır normalde?
Kazların ömrü 20 ile 60 yıl arasındadır.
Öyle mi?
Evet, 20 yılla 60 yıl arasındadır.
Peki sizin kazlarınız kaç yaşında ortalama?
Benim kazlarım şöyle söyleyeyim 6 yaş falandır ama ben bunları tabii zaman zaman yeniliyorum. Benim kazla ilgili programım şöyledir. Ben kasaplık değil de civciv üretimi yapıyorum. Yani
Damızlık üretimi yapıyorsunuz. Yani nasıl damızlık düve üretiyorlarsa, buzağı üretiyorlarsa siz de civciv üretiyorsunuz.
evet. Tabii civciv üretimi yapıyorum. Evet. Civciv üretiyorum.
Peki damızlık üretimi yapmak isteyen mesela başka insanlar olabilir, yatırımcılar. Çünkü farklı bir iş bu. Ve gerçekten çok zevkli bir iş. Sabahtan beri hani buradayız. Dışı beraber çıkardık, ettik. Şu anda suyun içerisine girdiler, bir duş aldılar. Bayağıdır kendilerini temizliyorlar. Farklı bir olay.
Evet.
İnsanlar bilmiyor. Yani bir kaz doğdu. 0 günlükten itibaren, civcivlik gününden itibaren ne kadar zaman sonra ilk yumurtasını yapar, ergenliğe ulaşır?
Bir yaşında ergenliğe ulaşır. Bir yaşından yumurtaya başlar. Ama ideal olanı yani 2 yaşından sonra yumurta üretimi ve kuluçka dönemi daha güzel olur. Daha verimli olur. Onun için şimdi 20 ile 60 yaş. Tabii ben bunu literatürden öğrendiğim bilgidir. Ben yani o kadar onun hani beni aşar. Ben sadece efendim pratikte bunun yetiştirilmesini işte deneme, sınama, yanılma yollarıyla belirli bir seviyeye getirmiş oldum.
Peki diyelim 2 yaşında siz vermeye başlıyorsunuz.
Yok, ben yavruları 10 günlük, 10-15 günlük olunca pazarlıyorum.
Öyle mi? Ne kadar? Bir mi? Yok yok. Kendinize ayırdığınız damızlıklardan bahsediyorum tekrar üretmek için.
Evet.
Mesela 200 tane miydi şu anda buradakiler?
Evet, 200.
200 tane kaz var.
Evet.
50'sinin yaşı doldu, kestirdiniz. Yerine yeniliyorsunuz. Yani sürü yenileme yapıyorsunuz.
Tabii.
Sürü yenileme yaparken bu sene doğan civciv mesela Şubat'ta dediniz doğuyor bir önceki sohbetimizde. Şubat'ta doğdu.
Evet.
Ne zaman bu çiftleşir ya yumurtlamaya başlar?
Şimdi dedim ya, yani 1 yaşında itibaren üremeye başlar. Yani yumurtalamaya başlar. Çiftleşir tabii ki öncesinde. Yumurtlamaya başlar. Ama esas verim 2 yaşından sonradır. Mesela çiftleşme ve yumurta verimi 2 yaşında tabii ki.
Olgunluğu 2 yaşına.
2 yaşındır. Evet, evet.
Peki ilk yumurtlamaya başladığından itibaren kuluçkaya yatana kadar diyelim.
Evet.
Kaç yumurta yapar? Kaç yumurtanın üzerine ortalama kaç yumurtaya kuluçkaya?
Şimdi şöyle, bu da kaz ırklarına göre değişiyor. Mesela yumurta adedi kaz ırklarına göre değişiyor. Benim elimdeki tür Fransız menşeli efendim Telas denilen bir ırktır.
Bunlar 20-30 civarında yumurta yaparlar. Fakat biz altına bunun 12 civarı yumurta koyuyoruz. Yani 11, 12, bazen de 13 yumurta koyuyoruz. Yani o kadar, daha fazla yumurta koyduğun zaman şey olmaz yani. Çünkü o kuluçka üzerinde yatarken yumurtaları ayağından çevirmesi lazım. Yani altını üstüne getirmesi lazım. Yani zaman zaman çevirmesi lazım. Yattığı yerde yumurta adeti fazla olunca yumurtalarda bir sıkışıklık olur. Çevirme işlemini kaz yapamayacağı için verim düşer.
Peki diyelim 12-13 veya kaç tane yumurta koyuyorsunuz? 12 tane mi dediniz?
12-13 arası tabii.
12. 12 yumurtadan ortalama yüzde kaçından civciv çıkar?
Şimdi şöyle en hassas konu kaz üretiminde bir defa yumurtanın muhafazasında başlar. Nasıl muhafazasında? Mesela kazlar 2 günde bir yumurta yapar. O yumurtaları o ortamda bırakmamak lazım. Oradan alıp efendim 10-15 derece civarındaki bir ısı ortamında, sağlıklı bir ortamda muhafaza etmek gerekir. Kaz yatacağı zaman, yani kuluçkaya yatacağı zaman zaten yattığı sandıktan kalkmaz. Ama yumurtlama döneminde yumurtasını yapar efendim, belirli bir zaman sonra oradan kalkar. Eğer kaz kalkmıyorsa demek ki yumurta dönemi bitmiştir, kuluçkaya yatmıştır. Ondan sonra o daha evvelden altlarından aldığın yumurtalardan altına koyarsın işte 12-13 civarında. O şekilde 5 hafta civarı, yani 35 gün civarında efendim kuluçka dönemi 35 gündür, yani 7 hafta falandır. Pardon 5 haftadır. 5 haftadır. Ondan sonra civcivler başlar çıkmaya.
Yüzde kaç oranında başarı sağlıyorsunuz?
Şimdi benim %75-80 oranında başarı oluyor. Tabii bu şimdi mesela Türkiye'deki kaz sayısı, elimdeki bilgi 1995-2000 arasında 1 milyon 700 civarında Türkiye'deki kaz sayısını gösteriyor. Tabii bu çok az. Bu çok az. Nedeni vatandaş hani kaz senede bir dönem yumurtluyor. Efendim bir defa kuluçkaya yatıyor. Vatandaş altına 12-13 yumurta koyuyor. Efendim çok çok 5-6 tane yavru çıkarıyor. Fakat o 5-6 tane yavru da doğduktan sonra onların da en azından 2-3 tanesini yaşatamıyorlar. Sebep şu.
Şimdi civciv çıktığında 24 saat içerisinde muhakkak bir şey yemesi lazım. Muhakkak bir şey yemesi lazım. Beslenmesi lazım. Kazın civciye yedireceği bir şey var mı? Yok. Çünkü bütün civcivler aynı gün çıkmıyor. Yani 3-5 günde, yani 12-13 yumurta koyuyorsunuz bir kazın altına. Mesela ilk çıkan civciv ile son çıkan civciv arasında bir hafta falan gibi bir zaman oluyor. Peki ilk çıkan civciv ne yapacak? 24 sonra. Şimdi bir beslenme sorunu var efendim. Bir de muhafazası söz konusu. Çünkü civciv altında çıktığında 24 saat içerisinde beslenmek amacıyla muhakkak o kuluçka ortamından dışarıya çıkacaktır. Dışarıya çıktığı zaman mevsim itibariyle Mart, Nisan, Mayıs gibidir bunların kuluçka dönemi. Zaten dışarısı soğuktur. Dışarıda kaldığı zaman o civciv yaşamaz. Bazen de ne oluyor? Bazen de civciv dışarıya çıktığında annesi sandıktan çıkıp onun üzerine şey yapıyor, onu muhafaza etmek için. Bu defa sandıktaki diğer yumurtalar efendim ve işte çıktıysa başka civcivler, onlar ölüyor. Onun için yani kaz üretiminin en önemli kısmı civcivin çıktıktan sonraki kısmı. Bunu vatandaş buna riayet etmiyor efendim. Doğal ortamda nasıl oluyor? Doğal ortamda nasıl oluyor ama bizler kazları, yani bu hayvanları tam doğal ortamında mı bulunduruyoruz? Hayır. Bizim seçtiğimiz ortamlardan birisini seçmek zorunda bırakıyoruz hayvanı.
Kendi ortamımıza uydurmaya çalışıyoruz.
Kendi ortamı değil. Yani önce biz
Onun kendi doğal ortamından uzaklaştırıyoruz. Suni ortamlar yaratıyoruz.
seçimi yapıyoruz. Diyoruz ki bizim seçtiğimiz şu şartlardan, şu ortamdan kendine yer beğen. Tam doğal oluyor mu, olmuyor mu? Onun için yavruları oradan alacaksın efendim, bir hafta gibi süreyle 30-35 derecelik bir ısı ortamında muhafaza edeceksin. Civciv yani yumurtadan çıktıktan sonra 24 saat sonra oradan alınması lazım. Önce almak da doğru değildir. Neden? Onun tüylerinin kuruması lazım. Anne sıcaktan o tüyler kurur. 24 saat sonra içerisinde doğrusu oradan alıp 30-35 derece sıcaklıktaki bir ortamda bir hafta kadar orada kalması lazım. Orada tabii beslenmesi, suyu, işte yemi koyulur. Orada şey yapar. Şimdi bu hayvanlar Yetişkinler ne kadar çok soğuğa dayanıklıysa yavru iken civciv halinde de soğuğa hiç dayanıklı değildir. Tüylerinin kuruması lazım. Mesela bir de şu var. Kaz civcivini hemen böyle alırlar. Ertesi günü falan suya falan bırakırlar. Çok yanlış bir şey. Çok yanlış bir şey.
Ortam sıcaklığı peki 24 saat sonra aldınız annesinin altından.
Evet.
Ortam sıcaklığı, koyduğunuz yerin ortam sıcaklığı kaç derece civarı olmalı?
30-35 derece civarı olması lazım. Evet, evet, evet.
30-35 derece.
Şimdi bu dediğim rakamlar tam milimetrik rakamlar değildir. Ben uygulanabilirliği açısından, yani bunu vatandaş da kolay uygulayabilsin, yapabilsin diye bu toleranslı rakamları söylüyorum. Yani bunun birkaç derece fazlası eksiği problem yaratmaz. Onun için ben 10-15 derece arasındaki bir ortamda.
Zaten düşük olursa kendileri belli ederler, birbirlerine girerler, ısınmaya çalışırlar.
Tabii ki, tabii ki. Birbirlerine girerler, üstüne çıkarlar efendim, ondan sonra boğulma olayları olur mesela. Birbirlerinin üzerine çıkarlar, alttaki ezilir, boğulur, şey olur. Bir hafta sonra da yani oradan alıp da birdenbire de efendim mesela 3-5 derecelik bir ortama da bırakmak doğru olmaz. Ondan sonra da 20-30 derece bir sıcaklık gibi ortama bırakırsın. Ondan sonra bırak, soğukta daha bir şey olmaz. Yalnız bulundukları yerlerin mesela altlarının kuru olması lazım. Efendim ıslak olmaması lazım, beton olmaması lazım. Saman, talaş, ot vesaireden alt zeminlerini dökmek lazım, kurulamak lazım. Efendim yani şey tabii yaş olmayacak, tabii tabii tabii.
Yani ayakları hep sıcakta duracak, yaşta olmayacak. Üşütmeyeceğiz yani.
Üşütmeyecek yani, üşütmeyecek. Ondan sonra kolay kolay bir şey olmaz. Ve kazlar diğer mesela bu kanatlarda, özellikle tavuklarda falan işte bazı salgın hastalıklar vardır. Yani kazlarda bu yoktur. Yani böyle bir salgın hastalık kazlarda olmuyor. Yani bazen efendim bir sebepten dolayı bazı rahatsızlıklar oluyor ama salgın şeklinde olmuyor. Mesela ben işte 6-7 senedir bunlarla işte böyle bir hobi olarak başladık ama hiç öyle bir kazım da hastalıktan dolayı da ölmüş değil yani.
Çok güzel.
Evet.
Peki şu an mesela biz çıktık. Yavaş yavaş yemlene yemlene siz yollarına yem attınız.
Evet.
Yolu bulsunlar diye zannediyorum.
Şimdi şöyle, yolu bulsunlar diye değil. Şimdi bunlar alıştıkları bir yerin dışında başka bir yere bunları yönlendiremezsin. Zor olur. Şimdi özellikle siz de bugün mesela geldiniz efendim, yabancıdan da biraz ürkerler. Onun için dağılmasınlar, şey etmesinler diye ben onlara yani yem atmakla onları götüreceğim güzergahı belirlemiş oldum. Dikkat ederseniz yol ayrımında o yol yemi attım. Ondan sonra kendileri zaten buradaki ortamı biliyorlar. Buraya rahatlıkla geldiler. Çünkü ben bir haftadan beri bu ilk Çektiğimiz o fındık bahçesine onları alıştırdım. Orada yeni otlar bitti. Daha da oraya tam alışmadıkları için orada bir şey olduk yani, bir kandırmaca yaptık yani, onları bir yönlendirdik. Yoksa başka bir şey.
Yani yeni bir gezinme alanı yaratmaya çalışıyorsunuz.
Tabii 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 tabii. Çünkü alışmadıkları bir ortama zor şey yaparsınız, gitmez. O bakımdan yani zaten toplu hareket ederler. Dağılmazlar yani. Böyle yönlendirmesi, güdülmesi çok kolaydır. Çok kolaydır yani, kesinlikle orada bir problem olmaz.
Peki suyun kazların hayatındaki önemi nedir? Çünkü burada siz suni bir gölet yaratmışsınız.
Evet.
Sakarya Nehri'nden alıyorsunuz ama yine de suni.
Tabii.
Girdiler, çok mutlu oldular, hopladılar, işte zıpladılar, suyun içerisinde neredeyse yürür gibi uçarak şey yaptılar ve deminden beri de kendilerini kurutmaya çalışıyorlar.
Tabii tabii tabii. Evet, evet. Evet. Şimdi kazlar için temizlik çok önemlidir. Kazların birinci tercihi can güvenliği. İkincisi temizlik. Beslenme ondan sonra gelir. Beslenme ondan sonra gelir. Önce can güvenlik, güvenlik.
Önce güven, güvenlik, ondan sonra
Ondan sonra temizlik, ondan sonra beslenme. Mesela her gün ben bunları buraya bir indiririm, yıkanırlar. Çünkü yağmurlu mevsimler var. Çamurlanıyorlar, şey yapıyorlar, gelirler, vücutlarını temizlerler, ağızlarını temizlerler. Zaten beslenirken de sık sık ağızlarına gider, yıkarlar, ondan sonra beslenmeye devam ederler. Sık sık gider.
öyle mi?
Tabii öyle. Tabii otlarken değil bu da, yani biz şimdi tabii bu mevsimlerde dışarıdaki, doğadaki otlamayla yeterli beslenme sağlanmayacağı için takviye yem işte mısır, buğday, arpa veriyoruz. Onun için sık sık ağızlarını yıkarlar ve temiz olmayan bayat suya da hiç yanaşmazlar. Bayat.
Bayat suya gagalarını dokundurmuyorlar.
Yani şey etmezler yani. Yani tabii tabii tabii.
Harika ya vallahi.
Ben şimdi yukarıda gayet tabii.
Bizden daha seçiciler yani, biz damacanalardan suları içiyoruz böyle.
Tabii tabii. Onlar kurallara eksiksiz riayet ederler. Çünkü yaşamları garanti olmaz. Bizim gibi kuralları bozarsalar yaşamları garanti olmaz.
Peki şimdi civcivimizden başlayalım tekrar. Civcivimiz doğdu.
Evet.
Onu ilk 24. saatten itibaren biz onu aldık.
Evet.
Annesi besleyemediği için.
Tabii.
Ne veriyoruz besin olarak, gıda olarak?
Valla şimdi şöyle, bizde burada bizim ülkemizde yok yani kazlar için üretilmiş besleyici yem yok. Ne kullanıyoruz? Bu tavuklarda kullanılan besi yemlerini kullanıyoruz. Tavuklarda kullanılan efendim işte besi yemleri, onlarla besliyoruz.
Çok küçük taneli olduğu için mi onları tercih ediyorsunuz?
Tabii şimdi çok küçük taneli olduğu için ilk zamanlar onları da şey yapıyoruz.
Ha, toz halinde oluyor.
Tabii tabii toz halinde oluyor. Zaten belirli bir zaman sonra 15 gün sonra falan mısır, buğday, arpa verin. Yerler yani, onda hiç problem olmaz. Ama ilk günler için tabii o yemlerin daha vitamin değerleri falan, kalorileri daha güzel.
Çok güçlüdür. Yani tavuklarda broiler üretiminde özellikle kullanılan başlangıç yemleri deriz mesela.
Tabii.
O başlangıç yemleri çok güçlüdür.
Tabii tabii onlarla tabii tabii tabii. Tabii tabii biz de onları kullanıyoruz. Çünkü kaz için yok yani ülkemizde bir yem üretimi yok. Ama tavuk yemleri de yeterli oluyor yani.
Bugüne kadar bir sıkıntı yaşamadım.
Yok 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 yok, hiçbir sıkıntı yok.
Peki anne 5 hafta boyunca kuluçkada yatarken ne yiyor? Kalkıyor mutlaka.
Muhakkak kalkar, belirli aralıklarla kalkar, beslenmesini yapar efendim. Gider suya girer efendim, yıkanır, temizlenir, tekrar gelir. Islak halde o yumurtaların üzerine tüner. Şimdi biz ıslak halde, şimdi biz zannederiz ki işte eyvah bu yumurtaları şey yapacak.
Aa, ıslak halde. O zaman nemli mi ayarlıyor?
Nemleyip tabii ki öyle, tabii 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 tabii.
Çünkü kuluçka makinelerinde de belli bir nem olur. Şey olur.
O nemi veriyor yani, o nemi veriyor.
O nemi veriyor. Doğal nem.
Tabii ki öyle, tabii ki öyle, tabii ki öyle.
Peki diyelim o zaman şöyle yapalım. Bir haftalık falan oldular, 15 günlük oldular. Anneleriyle ya da diğer kazların arasına onları salıyor musunuz civcivleri?
Yok, ben salmıyorum. Ben civcivleri alıyorum, bir daha annelerine vermiyorum.
Verseniz anne tanıyor mu kendi civcivi?
Şimdi kendi civcisini tanıyor diye bir şey yok ama her civciye sahip annelik yapar. Her civciv de her kaza şey yapar yani, rahatlıkla yanaşır.